Siz kimsiniz? Ha? Yedirmem kardeşimi. Duydunuz mu? Bu. Ne size ne de o hadsiz kocana. Bak buraya. Yeter. Rahat bırakın adamı bak beni. Yeter. İyi misin Gülben? İyiyim. İyiyim. Hadi gidelim. Sen. Tamam. Hadi bakalım. Evet. Hmm. Bir şey olmaz. Gel, bu terlikler de senin. Yeni aldım, senin için. Sıfır. Ee, şey ben birazcık getirebilir misin onu? Elim mi? Hayır, hayır. Ayağını getir yani. Tamam. Öyle mi? Evet. Ya şimdi... ...bir şey yapmak istiyorum ama... ...ya korkuyorum da biraz. Ne? Ne yapmak istiyorsun? Ben. Gel. Gel. Bunu işte. Ay. Yılbaşı ağacı süslemek istiyorum senin ama yani çekiniyorum da şimdi tozludur, kirlidir dersin diye. Çok güzel bu. Kocaman evde. de ilk defa bu kadar yakından görüyorum. Nasıl ya? Han çok sever aslında. Sizin evde hiç olmuyor muydu? Bizim eve bırak ağaç koymayı dal bile sokamazdık. Hı. Ha, i̇zin vermezdi annem. Ama mesela böyle bazı evlerin camlarına bakardık. ışıl ışıldı. Çok güzel olurdu. Hatta bir tanesi şey yazmış. rengarenk kocaman böyle harflerle. Ee, güle güle 1991. <laughs> çok güzeldi. Onları görünce annen ne demişti biliyor musun? Ne demişti? 92 çok daha beter olacak. Neyi kutluyorlarsa bu ahmaklar. Neyse. Neyse neyse. Şey e, süsleyelim Esat. Ben çok isterim bu ağacı beraber süslemek. E, bir de şey e, kocaman harflerle biz de şey yazalım mı? Hoş geldin 2022. Yazalım. Hoş geldin 2022. 2023. 2033. 2063. <laughs> Hayatıma hoş geldin Gülben. Ay, iyi <laughs> Ay, <iyi değil> <laughs> tamam durdum. Durdum abi. <laughs> <laughs> gel gel. Ee... Şimdi bunu böyle rengarenk ışıklarla mı süsleyelim ya, ya da şu da e, bu mesela sarı düz ışık, Bununla mı süsleyelim? Yok yok bırak şey <laughs> yani tozlu bunlar çok kötü toz içinde renkli olsun da bu, bunlar Esat bunlar çok var. sen silmedin mi bunları? İşte seneden seneye yılda bir kere kullandığımız için silmedim. Ama ben olmaz öyle dokunamam pis içinde bunlar pis şuraya bak hepsi çok pis tozlu. Ne yapalım? O zaman şey, çamaşır suyuna yatıralım hepsini. Renkleri solmaz mı ama ben Şey tamam, o zaman... E, sabunlu su yaparız. Işıkları da ben artık tek tek silerim. Ne yapayım? <laughs> Sileriz. Silemem ki onu da. Benim hiç muşanmam şey yok, hiçbir şeyim yok. Ben bir sürü şey aldım. Dünya dolusu şey aldım. Ha, aldın mı? Aldım, hadi gel. O, onun da ellerini yıkamak zorundasın, toz içinde oldu. Ellerimi de yıkayacağım tabii. Seni de değdirme gel, sen Gel, tamam mi? gel. Üç. Esat damlıyor her yere. Şey, tamam. Ee, bir dakika, üç oldu. Dört. Esat, iyice sil. Bak görmüyorum zannetme yani öyle minnoş minnoş değil bastıra bastıra sileceksin. Ya tamam tamam da Gülben yani alışık olmadığım için yoruldum ben ya. Hadi biraz ara verelim ben acıktım da zaten. Hayır olmaz olmaz başladık bitireceğiz artık bunu yani ben bugün gitmeden göreceğim bu ağacı lütfen. Tamam yarın gör ağacı ne olacak ki? Ne? Ben yani yarın da mı buraya geleceğim? E alış... Sonuçta her gün burada yaşayacağız yani. Sonra her sene yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz. Ama ben her sene bunları temizleyemem. Onlara yaptırırım. Kimlere? Çocuklarımıza. Ya. Ne oluyor? Tamam tamam. Bu son. Tamam hadi bunu yapayım ararız. <laughs> i̇yice iyice yap, bastıracaksın. Makarnanın suyuna limon tuzu koyun diyor burada. Aa. Niye öyle bir şey diyor ki? Ben anlamadım. Filmem ben de anlamadım. Koyalım ne olacak? Annem kesin almıştır. Bak şu, şurası erzak dolabı. Baksana oraya. Aa, dur. Hı. Ha. Aa! Ne yapıyorsun? Esen? Ne yapıyorsun? <laughs> ne yaptın Gülmen? özür dilerim. Farkına var, dalmışım öyle. Özür dilerim. Ya boşa gitti bütün emeklerim. Kolum ağrıyor. Ben bu saatlerdir uğraşıyorum ya. Çok mu? İsraf oldu. Niye böyle yapıyorsun ama sen? Ya böyle pahalı kültür davranırsan nasıl yapacağız ya? Allah'ım yarabbim. Hem de en azısı olman gereken yer. Mutfak burası. Özür diledim Gülben. Daha ne yapayım istiyorsun? Özür diledim işte. Üç saattir içeride yılbaşı süsü temizliyorum ben. Senin için rahat etsin diye. Farkında mısın? Özür dilerim. Ama ben yani ben böyle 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 bir şey hiç alışkın değilim. Bizim evde böyle olmaz. Herkes bilir yani. Yapmaz kimse böyle şeyler. Neyse tamam sen de zamanla artık alışır öğrenirsin yani. Ben değil. Sen zamanla alışır öğrenirsin. Neye kızıp neye kızılmayacağını. Kaşara birinin eli değdi diye kimsenin ölmeyeceğini sen zamanla öğrenirsin. Neyse. Kaşarsız yersin. Ben çıkıyorum. Yap sen bildiğin gibi.